Aa, ne güzel bir gün. Aa, bir kayak yeri. Hadi kayak yapacağım. Oley. Çok güzel. Oley. Aa, aa, ne oluyor? Burası da ne işi böyle, galiba burası bir yarışma. Hadi başlayayım yarışmaya. Eğer kazanamazsak öleceğiz arkadaşlar. Beni buradan kurtarmam lazım. Ama eğer en sonuncu olursam öleceğim. Korkuyorum arkadaşlar. Ya ben buraya düştüm. Kayak yapmak istemiştim sadece. Paten kaymak istemiştim paten. Ne istediniz benden ne? Şimdi nerenin bu insanlar kim diye yarışıyorlar. Bu insanlar çok garip. Anam kurtar beni buradan. Aha. Ne mi? Geçemiyorum. Kesin yarışmayı kaybedeceğim. Arkadaşlar <laughs> çok kötü bir şey. Yay, birinci oldum. Parti. Bye bye.